Kötü bir gün geçirdim diyorsun, hayat farklı olsun istiyorsun, dur. Sorunları unut, insan kalbi, insan kalbi ister bazen çok şeyi, her şeye rağmen, her şeye rağmen. Haydi bugün eğlenelim. İçindeki gizli kahraman senin parlama şansın bu. Her şey çok güzel ve göstermek için buradayım. Sana uçmayı öğreteceğim, tüm hayaller gerçek bugün. Kim olduğuna inan, her şey çok değişecek.
Yeşil saldırı.
Sevgili Pixie Köy Pixileri, kutlamaya hoş geldiniz. Bir kez daha koruma sihrimiz bizi bütün bir yıl boyunca tüm tehlikelerden koruyacak. Bu sefer hayat ağacını da kutlayacağız. Hepimiz ona şükranlarımızı sunmalıyız.
Evet.
Ağacın içinde akan ve parlayan enerji her bir sihir topunu parlatıyor. Bu yıl daha fazla Pixie yeteneğini bulup bunu iyilik için kullanarak sihir topunu kazanacak. Karamel, Martino ve Amore sihir toplarını kazanan son üç Pixie.
Ve sırada ben de varım Nymphia. Evet.
Pam.
Özel bir yeteneğim var. Küçük makasımla güzel şeyler yapabiliyorum. Görene kadar bekle.
Oh.
Şunu izleyin. Tada!
Oh.
Harika yetenek Pam. Kimse senden daha iyi parti mahvedemez.
Sakin ol Fixit. Derin bir nefes al ve gülümse.
Ah Pam, yeteneğini keşfetmek için sakın acele etme. Amore iksiriyle aşk sorunlarını çözerek Pop Pixie oldu. Karamel kekleri sayesinde sihir topunu aldı. Ayrıca insanları nasıl mutlu edeceğini de çok iyi biliyor.
Neşelen Pam, en azından denedin.
Ve işte kardeşi Martino. <laughs> O şey tam olarak ne yaptığını henüz anlamadım ama lezzetli içecekler hazırlıyor ve çok da komik.
Ha?
Çekiciliğimi unutma.
Bu da bir yetenek. Her Pixie'nin yeteneği vardır. İşte köpüklü baloncukların Pop Pixie'si.
Hayır.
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 Ve işte balet Pop Pixie.
Dans etmek ister misin?
Havai fişek Pop Pixie'si. Ve kepeklerin Pop Pixie'si.
Kepeklerin Pop Pixie'si mi? Kim kepek ister ki?
Bunun gerçek kar olduğunu düşünmüyordun ya.
Bu farklı biliyorum. Ama insanlar bunlara deli oluyor ve hepsi onun sayesinde.
Benden başka herkesin yeteneği var.
İçine bak ve yeteneğini keşfet. Pop Pixie olmanın tek yolu yetenektir.
Dostlarımız güzel bir parti hediyesini hak ediyorlar. Elf tarzı bir hediye. <laughs>
Bunu iyi karşılamadı sanırım. Benden başka herkesin yeteneği var.
Hayır olamaz. Bunu sürdürürsen tüm müşterilerimi ağlatacaksın. Mollymo'da mutsuz insanlar olmasını sevmem. Hadi ama Pam, artık suratını düzelt bakalım.
İşte geldik çocuklar. Yapmamız gerekeni biliyorsunuz.
Tabii.
Evet Rex efendim. Ama nedenini bilmiyorum.
Uyan Floxy. Elfler perilerden nefret eder. Onlar asla olamayacağımız her şeye sahip.
Temiz mi? Taranmış mı?
Hayır, nazik, cömert, dürüst. Bunu onlara hatırlatmak için partilerini mahvedeceğiz.
Sihirli ağaca.
Yeteneksiz bir Pixie'yi kim ister ki? Hiçbir şey yapamıyorum, işe yaramazım. Benim için endişelenmeyin çünkü endişelenecek hiçbir şey yok. Sakın moralini bozma. Ben de Pop Pixie değilim ama mutluyum.
Sahip olduğun şeyler için sevin. Yeteneğinin ne zaman ortaya çıkacağını bilemezsin. Zekisin ve en önemlisi de bu zaten.
Ne diyorsun? Seni ikna edebildik mi?
Ne? Vay canına.
Kaçın! Kaçın!
Yardım edin, yardım edin.
İçeride kimse var mı?
Lütfen onu kurtarın. O tek varlığımız, arkadaşımız.
Arkadaştan da öte o kayınbiraderimiz, kuzenimiz, oğlumuz.
O da kim?
O yazar kasamız.
Ha?
Canım kasamız.
Hadi kardeşim, bu Pop Pixie işi.
Pop Pixie gücü. Pop Pixie gücü.
Akrobasi Pop Pixie'si. Neden sihrimiz işe yaramıyor?
Bekle, belki de sadece açlardır. Keklerimden biraz yerlerse dost canlısı olabilirler. Bu sana, bu sana, bu da senin. Tamam, belki de aç değillerdir. Geri çekilin. Gidip Amore'yi bulun çocuklar. Belki de onda bu iğrenç şeyi durdurmak için bir iksir vardır.
Hayır. Otis, kapıyı aç. Aa, Çeta da geliyordu. Amore, bir sorunumuz var. Evet, Pixie köyü kızgın bir bitki tarafından işgal edildi. Fark ettim. Ama rahatlatma iksiriyle bunu halledebilirim. Ha? Teşekkür ederim Otis. Acele etmek istemem Amore ama çabuk ol. Çok gergin görünüyorlar. Belki de biraz daha huzur iksiri katmalıyım.
Mavi kavanozda.
Dene şunu. Yaramaz bitki. Şimdi sinirlendim. Sihir topumun huzur veren gücüyle rahatlamaya hazırlan. Popberry gücü, Popberry hissi. Hey, neden işe yaramıyor? Sihirlerimiz bugün işe yaramıyor gibi. Sanırım bunun için yanlış günü seçmiş. Ay! Kızma!
Zavallı ben mahvoldum ve bu sizin suçunuz. Guzman, Lockheed bir şeyler yapın. Orada öylece durup parmağınızı emmeyin. Hadi.
Merhaba kızlar, yanınıza gelip sarılamadığım için üzgünüm ama biraz meşgulüm.
Bu sana 50 pixie lirasına mal olur Loket.
Sanki bir şey sihir toplarını etkiliyor gibi. Bu dalların nereden geldiğini öğrenmeliyiz. Bu benim uzmanlığım. Aa!
İzin almadan mı gidiyorsun Loket? Bu sana çok pahalıya patlayacak genç bayan.
Ve bu da sana saçlarından bir tutama mal olacak. Pixiler aşkına işte orada. Bu taraftan gelin kızlar. Ay, çabuk olun. Dallar hayat ağacının köklerinden geliyor. Sanırım onları kesme zamanı geldi. Evet, başardım. Evet.
Ha? Aa! Hı? Hey!
Aferin Pam, harika bir iş çıkardın.
Bir peri iyilik için yeteneğini kullandığında ağaç ona sihirli bir top verir.
Bir pixiyi pop pixiye çeviren bir sihir topu.
Hızlı 50 pop perisi.
Hey, kimse yok mu? Çıkarın bizi buradan.
Çok iyi numaraydı Rex.
İşte şimdi iyi çocuklar gibi görünüyorsunuz.
Ha?
Tebrik ederim Pam. O çalılarla harika iş çıkardın.
Teşekkür ederim ama daha iyisini yapabilirim.
Ha?
Makası hızlı kullanıyorsun ve yaratıcısın. Yeni keşfettiğin yeteneğinle ne yapacaksın?
Pixie köyün en hızlı makasıyla bahçelerin kraliçesi olacak. Hayır olmaz. Çok özel bir şey yapmayı planlıyorum. Kendi güzellik salonum. Hızlı ve neşeli bir yardımcıyla. Şimdi tek ihtiyacım olan müşteriler.
Herkesin mutlu olduğu bir yer biliyorum, biliyorum. Her gün harika şeyler oluyor ve hiçbir şey uzun süre aynı kalmıyor. Çünkü Pop Pixie gerçekleşen bir rüya. Pop Pixie, Pop Pixie, Pop Pixie ile hissedeceksin bugünkü burada. Pop Pixie, oh, oh.